Çözemediğiniz bir alerjiniz var. Doktora gidiyorsunuz. Doktor bağırsağı düzeltiyor. Oradan alerjiler geçiyor. Egzamam var. Çok ciddi bir sedef hastalığım var. Aslında yüzeysel bir deri hastalığıymış gibi gözüküyor. Dünya kadar dermatoloğa gidiyorsunuz ama çözülmüyor. Çünkü hep lokal tedaviler ya da sistemik dolaşıma soktuğunuz bir takım tabletler yutuyorsunuz ama geçmiyor. Neden? Çünkü bağırsağınız sağlıksız. Bağırsağı düzelttiğinizde cilt hastalıkları da yok olabiliyor. Bu arada hiçbir derdiniz yok. Ben sadece sağlıklı yaşamak istiyorum. Bu konuda ne yapayım deyip bir bağırsağı çok iyi tanıyan bir uzmana gittiğiniz zaman bağırsağınızı daha sağlıklı hale getirerek daha sağlıklı yaşamaya kapı açıyorsunuz. Bir de ister istemez kilo veriyorsunuz. Yani o da böyle bir artısı gibi oluyor. Yani kilo verme hedefiniz olmasa da yatırım yapman lazım. Yani maddi, manevi yok, çözülmüyor.
Zınk diye çözülmüyor yani.
Zınk diye olmadı ki zınk diye çözülsün. Vücuduna nasıl baktığınla alakalı, ne yediğinle alakalı, belki yılların stresi, belki yılların yanlış beslenmesi, belki yılların fizyolojik bir problemi ve farkında değiliz. Sağlıklı bağırsak sağlıklı yaşam demek. Bağırsak sağlıksızsa bir sürü sağlık problemi demek.